Noel Baba, yılbaşının en ikonik figürü. Kırmızı giysileri, beyaz sakalı ve neşeli tavırlarıyla herkesin sevdiği bu karakterin hikayesini biliyor musunuz? Peki ya arkasındaki büyük sırrı? Noel Baba'nın kökeni, 4. yüzyılda Anadolu'da yaşamış Aziz Nikola'ya dayanıyor. Fakirlere yardım eden bu cömert piskopos, yüzyıllar içinde farklı kültürlerin Noel hikayelerinde bir efsaneye dönüştü. Kırmızı beyaz giysili, neşeli Noel Baba'yı kim yarattı dersiniz? Ne mitolojide vardı, ne de tarihi kayıtlarda. Gerçek şu ki, bugünkü Noel Baba, Coca-Cola'nın 1931 yılındaki reklam kampanyası için yaratıldı. Noel Baba'nın hikayesi, tarihten mitlere, mitlerden pazarlamaya uzanan bir yolculuk. Bugün, bu figür umut ve neşe sembolü. Ama şimdi biliyorsunuz, arka planda çok daha farklı bir hikaye var.